NETA 1987 yılında kurulmuş bir sanayi şirketi. 36. yılımızı geçen sene tamamladık. Genel olarak anten üreticisi bir firmayız. İlk başta konvansiyonel sivil antenler üretmeye başlamış. Kamp, karavan, otobüs gibi antenler üreterek bunlara çeşitli ürünler yapmış. Sonrasında Avrupa'ya ve dünyanın birçok ülkesine ihracatı var. %70 gelirini ihracattan kazanan bir şirket. Fransa'da sektör lideriyiz bu karavan antenleri, yat antenleri konusunda. Son 10 yıldır da savunma sanayinde faaliyet gösteriyoruz. Oradaki bilgi birikimimizi şimdi savunma sanayine aktarıyoruz. Aynı zamanda bir Ar-Ge şirketiyiz. 250 kişilik bir çalışanımız var. 25-30 kişilik de bir mühendis Ar-Ge çalışanımız var. Dolayısıyla da bunları yapan ve sürekli bir inovasyon içinde olan bir firmayız. Bunu da son yıllarda dediğim gibi savunma sanayinde değerlendiriyoruz. Özellikle datalink haberleşme ve savunma sanayi şirketlerine birçok projede anten üretimi yapıyoruz. Örneğin Baykar'ın hemen hemen tüm uçaklarında datalink haberleşme antenlerini biz sağlıyoruz. Uzak menzil haberleşmelerini bizim antenlerimiz sayesinde sağlıyorlar. Bununla birlikte yine Roketsan, Aselsan gibi yine savunma sanayi şirketlerine çeşitli projelerinde anten sağlıyoruz. Füzelerinde Roketsan'ın örneğin birçok projesinde bizim antenlerimiz kullanıyor. Aynı zamanda da TürkSat'ın yine iş ortağıyız. Onlara çeşitli projelerde destek veriyoruz. IoT anten, SOTM anten gibi antenleri beraber üretiyoruz Ulaştırma Bakanlığı'na ve çeşitli projelerde işler yapıyoruz.